Bu yine daha öncesinden hayatımıza girmiş bir formül serisi. Yine çok kurtarıcı. Burada haftanın kaçıncı günü formülümüz var. Sol taraftaki A2 hücresindeki tarihin haftanın kaçıncı gününe denk geldiğini söylüyor. Haftanın 3. gününe denk geliyormuş. Peki bu haftanın 3. günü gün olarak neye denk geliyor? Bunu görebilmek için if'le 1 ise pazartesi, 2 ise salı gibi bir şey yazabiliriz. Ama eğer normal if kullanırsanız her seferinde, her koşulda tekrardan hem koşulu hem sonucu hem de if'i yazmanız gerekiyor. Yani koşul buysa budur. Eğer bu değilse yeni şeylere bakmaya devam et. O yüzden yeni bir if daha açarız. Koşul B2 yani ikinci günse salı yaz. Değilse yeniden bir sürü koşulum var. O yüzden bir if daha aç. Böyle iç içe if yazmaya uğraşmanız gerekiyor. Bundan sonra aslında bir if formülü girdi hayatımıza. Bunun avantajı neydi? Her koşul için yeni bir if açmak zorunda kalmadınız. Bakın biraz öncekine göre if'ler yok içinde. Pazartesi ise 1 ise pazartesi, 2 ise salı diye yan yana bu şekilde dizebildiniz. Daha da güzeli var. Bu da switch fonksiyonu. Konuşamadım, özür dilerim. Sadece bir kez koşulu söylüyorsunuz, bir daha durumları söylüyorsunuz. Nereye baktık? Her seferinde ortak olan B2 idi. B2'ye bakıyorum. B2 1 ise pazartesi yaz. Bu bir kalıp. 2 ise salı yaz. 3 ise çarşamba yaz. Eğer bakacağınız yer hep aynı yerse, hep aynı yere göre kural yazıyorsak switch kullanmamak için hiçbir sebebimiz yok.